Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizlerle hemen etkinlikleri yapacağız. Biraz da günlük görev yapacağım. Öyle, öyle biraz can sıkıntısına <laughs> video yapmak istedim. Bakalım etkinliklerde son görevlerimiz nelermiş. Hikaye kısmı full açıldıysa aslında onu da sonraki bir başka bir bölüm yapabilirim. Ona bir, bir dakika bakalım hemen. on bir saat tam açıldığı zaman da etkinliği yaparız. Ben ilk görevinden başladım. Ama olsun. Şenyun ablamızla bakalım neler yapacağız etkinlikte, onu da görmek istiyorum. Kağıt sahnesi izle. Burada üşenenler için aslında minik bir taktik de vermiş olayım. Çünkü ben üşengeçim. Evet, itebiliyormuşuz bizim tavşanı. Peki tavşan bizi itebiliyor mu? Aa, ben dalga geçiyordum lan. Harbi yapabiliyormuş. Vay be, dalga geçerken bölümü geçmeyi öğrendim. E, iyiymiş. E, tavşanı bir daha bir itelim. Niye ittim bilmiyorum ama ittirmek istedim sadece. E, hamle hakkım kalmıyor. Bizim karakterin hamle hakkı az bunda, onu anladım. Tamam. Anahtarı aldık da. Bu yetişir mi? Yana kay lan. Sanki hatalı bir iş yaptık gibi ama. Şöyle kolay yoldan yapalım ya, üşendim. Vazgeçtim. Kim uğraşacak o kadar yolla? Bunu da yapmıyor. Tamam, bir kademe aşağı indirirsem herhalde o gelebilir. Şöyle. Yes, alright. Benim gibi kolayla kaçabilirsiniz işinizde. Üşengeçseniz. Ben şöyle hemen şunu tık diye alayım. dört hamle. Onu alabilirim herhalde ya. Hop şöyle.
Güzel. Dur. İtebilme hamlem yok mu ya? İtemiyorum. Hmm. Peki bu reis çıkıp direkt yetişemez. O zaman kolay yolu açtık ya. Kim uğraşacak? Ben üşengeç adamım. Şöyle yaptık. Bu da olmadı. Kral şöyle ya. İn aşağı. Tamam, sarkıt şunu bir. Tık. Tamam, biz ittik. Anahtarı aldı. Tamam. Dur. Hı. Okey. Ve yemeği başardık sonunda. Ya böyle full mantık uğraşmak istemiyorsanız soru işaretine basarak hızlı hızlı bitirebilirsiniz. Şimdi aslında hemen dibindeyken online etkinliğini yapalım. Çünkü bunları çok güzel ayarlamışlar. Benim çok hoşuma gitti. Böyle hemen yalınımlı hızlıca. Hızlı hızlı bir gidelim yalınla. Şenlik coşkusu. Daha alabileceğim şey var mı ya şenlikten? Neyse. Varım. <laughs> Varmışız. Şimdi bu üçünü bu bölümde oynayalım. Ee, güzel şeyler peşi sıra gelir. Eşleş. Yalınla değil de kimle oynarınız biliyor musun burası? Buranın dadı tabii ki de Şanyun'la. Şanyun'um var çünkü oynayacağım. iki, bir, let's go. Şöyle dibime gelmesinler diye yaptım da. Aha hızlı kaptık, koş. Aldım. Seni biraz darlayacaktım da o özellik gelmedi. Oha adam yetmiş tane toplamış lan.
この程度か。
Lan çok güzel yere pat... Aa. Salakla. İşte o salak da bu arkadan gelen. He, aldın onu.
Tamam, güzel. Şunları aldık. Şunu bir daha kovduk. Buraya dört tane geldi. Böyle hızlı hızlı çiftler çiftler.
や。
Yetişemeyeceğiz galiba.
取るに足らぬ。や。
Evet, bu bölümü yapamadık. Şansım tutmuyor ya bu bölümlerde. Şöyle hemen diğer ikisine geçelim. Varız tam varız varız. Ben görmeden diğer adam çok toplamış. Ondan kaybettim ben. Hemen buraya bir geçtik. Haydi. Seri seri gir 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 gir. Hmm, ne alabiliriz? Ben Y ile koşmak istiyorum. Niye bilmiyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Let's go. Kardeş gelme la. Çık git la kardeş. Aha şuraya, şuraya. Yavşak seni çıkaracağım. Çık git lan. elli puan. Kardeşim dağılın. Ben, ben gireyim içeride kalayım ben. Çıkar mısın? <laughs> Ağzına sıçayım.
面倒じゃのう。
Güzel, ben alana atıldım. Çık dışarı.
この程度か。
yüz on. Tamam. Abi hiç alakası yerden vuruyor ama ya. Lan ben neyden?
面倒じゃのう。
Son saniye açıyor. Hep son saniye.
愚か。
Çık abi, girme abi.
Girme ha. Hop aldım.
面倒じゃのう。
Git direkt git. Abi mesela bana ne patlatıyor? Adam dönüşmüyor bile. Havadan dayak yiyorum, inanamıyorum ya. Gel gel. Çık git ya şuradan. İkinci olduk. Elde edilen yüksek kahramanlık. Ben ne kazanmışım? Tehlikeli bölgesi. bin iki yüz elli puanı da böyle aldık. Normalde etkinlik oyunlarını çok sevmem ben ama bu güzel olmuş. Ben hani üç çeşit oyun olması hoşuma gitti. Çin yılı olunca mihoyo işini biliyor ya. Yapmazsa çünkü şişecek Çinler, onu da bildiği için yapıyor olabilir. Evet, son olarak papatya falı. İpucu uğurları maksimum. Kardeşim ben gireceğim. Sen beni sal. Sen, sen beni bir sal. Zaten etkinliğin son iki üç görevi kaldı. Size de göstereyim hani. Aslında gördünüz, hepiniz oynadınız. Bunları çekmeme çok, e, gerek yok. Ama hem elimde video yoktu hem de aslında mazeretim yok. Başka videom yok. Haydi. Bak.
情報提供 者のお知らせがある。
Bende fırına yok. Uyuz oldum şimdi.
うん。ど
dört, üç, iki, bir. Let's go. Nereye gitmem lazım? Oraya. Çıksana. Hayır hayır hayır. No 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 no. Lan ne ara doldu? Çık çık çık. Geçemedik güm. yirmi kaybetti, güzel. Biz de hemen. Hayır ya. Koyamadım böyle yumruğu. Aha. Çok güzel, çok güzel. Sen bir çık git şuradan. Bir gelme abi bu tarafa doğru. Razor çık.
Lan arkadan belirdi ha. Ansızın geldi böyle. Ya yo biraz yavaşmış. Uzun bacak önemli. Loli ile oynanmıyor buralar. Git dışarı. Çık dışarı. Çık. <laughs> Aa şeyim bitiyor. Hayır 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 hayır. Geliyor geliyor. Aa gelmedi lan. Ama sen buraya geri dönemen. Yani öyle bir sıkıntı var. Hadi iki yüz altmış bir. yüz elli, iki yüz altmış dört. Çık dışarı. Tamam, ben şu an ben öndeyim. Ve biraz devam edebilirsek. Toparlamaya devam et. Win. İşte bunda win'imi alırım. Yeah. İkide bir galibiyet olması biraz kötü oldu ama. Olsun. Win win'dir. Ama sanki bu puanlar az veriyor gibi ya. Ama az da istiyor. altı bine mine etkinliği bitirdin galiba. Şöyle hızlıca yeniliyoruz. Özel görevler. Evet, tam dolmamış zaten. Neyse, toparlamamıza gerek yok o zaman. Şöyle hemen hızlıca ödüllerimizi toparlayalım. Ve son olarak Xianyun görevlerini hemen hızlıca yapalım. Son iki de o kaldı. Ve sonraki gelebilecek video hakkında tahmini, yani spoiler vereyim, vereceğim. Vereyim değil, vereceğim. Kelimeleri kullanmak önemli. Ben başaramıyorum. Hazırım. Let's go. Şöyle hemen hızlıca T P'mi bırak. Lan. Heh. Tık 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 tık. Güzel. Nerede? Tamam, böyle devam. Şurada da bir mükemmel. Gel.
また雨？
Acaba tam puan yapabilecek miyim? Yapamadım. Aa yo, yaptım.
ね。痕跡が雨水で流されると復元に時間が。
かかるのよ。
Tamam. Süreden bayıldık biz ya. Aa, aa yok, kaçırmadım, güzel. Tamam. Ok gibi fırladım. Bir mükemmel daha. Tık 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 tık. Ve completed. Süreden. Daha iyisini yapabilirsiniz. Yorum, yaptıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakalım en yüksek kaç yapmışsınız. Onu da öğrenmiş oluruz. Ee, çok ters bir yerde kaldı. Şuradan aşağı ineriz ya. Sarkarız herhalde. Ver bakayım onu. Şimdi arkada kaldı.
風よ、散れ。
Aa, şurada bir görev var. Onu yapalım. Oha. Ve let's go. Şöyle yol üstünde hemen hızlıca toparladık.
珍しいものか。わらわにも見せてみるといい。
Var mı daha şöyle göze çarpan? Bir tane de karşıda. Burası savaşlıysa şu iki yer. Onları da alalım. Giderek sandıkla topluyoruz ya. Hmm. Şunun içinde mi peki? Ha evet, burada. Gel. Bakın sizin için bedavadan buluyorum derken he, çok eksik parçası var ama. İyi, en azından birinin yerini beraber bulmuş olduk.
風よ、散れ。
Atamıyorum. Heh. Burada sandık var mıydı? Tamam, galiba yanlış gördüm ya.
海の気候は安泰そのもの。
Şunu da alalım. Zaten görev dibimize bunu aldıktan sonra.
雨を降らせる必要もない。散れ。珍しいもの。
Çok tehlikeli, çok zorlu bir görevdi.
わらわにも見せてみるといい。
İnanılmaz zordu. Nasıl yaptım? Olan elimde Xianyun, yalın olan adamı. Oha, balonu var ya. Vallahi umurumda değil çok ya. Ana görev falan değilse pek umurumda değil kardeş. Allah kurtarsın taşıma balonunu.
Tamam. Güzel. Şöyle aşağı sarkıttık. Lan. Gel. Hepsi bir yukarı. Mükemmel demedin. E, bir şey de kalmadı ama. Neyse. Dur, burası daha çok yalınla gidilebilecek bir noktaydı. Lan. Tamam, çok iyiyiz. Harika gidiyoruz bence. Hop, aldım. Bu kez kötü oldu ya. Gene altın aldım lan. Bir de iyi yapmış olduğumu düşünseydim var ya. Tam olacakmış. Güzel. Etkinlikleri bitirmiş olduk. Şöyle son ödüllerimizi de toplayalım. Tak tak. Buradan Gaming'i seçtim. Bu arada seçebileceğiniz karakter olarak Gaming, Yaoyao, Xiangling ve kim olabilir? Tabii ki kostümü olan reisimizi de alabilirsiniz. Çok karlı, güzel bir etkinlikti. Daha hikayeden altmış mı ne alacağız? Belki Xiao Banner'ına bile atabiliriz bu taktikle. Ya bu çok güzel ça-, kazandırdı bana. otuz tane atmalığı yaptık şimdiden. Kârdayız. Ha bu arada günlük görevleri de şey yaparak yapabilirsiniz hani. Etkinlik yaptık doldu diye hemen almayın. Hani ekstra olmuş de alabiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Özel görevlerde bunu kabul etmeden önce normal görevlerinizi de yapın.
上着を肩にかけたままじゃ。
Yani üşeniyorsanız ekstra almayabilirsiniz. Ama üşenmiyorsanız tabii ki fazla bir iş göz çıkarmaz mantığındayımdır hep. Şöyle yalınla hızlıca bam.
逃げ道は
Raiden. Şöyle hızlıca hemen açtım.
ここより弱滅。
Kılıcımı çektim. Şöyle hızlıdan hemen seri seri halledeyim de şunları.
裁きの雷。
はびこりなさい。
Kral dur kaçma.
見 切りました。
Lan ha.
風よ、散れ。
Hehe, seni dondurabileceğimi tahmin etmemiştin. Ben de tahmin etmemiştim. Ama dondurabiliyormuş mesela. Tüm düşmanları yen. Bu görevler kolay. Ee, ve diğer videoda şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar kısmından göstereyim. Arkadaşımın hesabını inceleyeceğim. Bu biraz şanssız, biraz iyi hesabı incelemek istiyorum. Bakalım neler varmış. O güzel hesapta neler var neler yok. Biraz kurcalamamız lazım. Yalan söylemeyeyim, ben acık kurcaladım. Ve biraz ilgi görmesi lazım hesabın. Devamında o videoda araştırırken, incelerken göreceğiz. Böyle hemen hızlı hızlı gidelim. Sandık. Uuu. Böyle bir güzelliği nasıl gözümüzden kaçırabildik ya?
めまいが。
Hop, Nahide'ye vurma.
稲光、
Nahide'ye vurursan ne olur biliyor musun?
なり。
Ben adamın ben adamın bir şeyle koyarım. Benim Nahide'm vuramaz. Adama bak ya. Benim Nahide'ye vuruyor. Daha takside bitmedi o Nahida'nın.
夢に過ぎ。
Bu banner'la ikisini aldım ben bu arada banner'lardan. Şan Şanyun'u video dışı çıkardım. Nahide'yi videoda çıkardım. Ee, ikisini aynı videoda attım ve Şanyun'a artı on wish attım. Öyle hesaplayın. altmış ya da yetmiş civarına iki karaktere de sahip oldum. Ee, karlı mıdır? Karlıdır. Belki şu an bir Xiao veya Dehya bekliyorum. Dehya'nın bu arada şeyle alakası yok.
全部丸見えね。
Şanyun'la. Yani sadece o benim kendi tercihim. Ya yüzde elli patlarsa mihoyo abimizden bunu istiyoruz. Ha, ama Xiao'ya büyük ihtimalle atarım. Ya da bildiğiniz üzere yeni karakter gelecek. Ee, hangi etkinlikti ya?
痛がっちゃいない。
Şeyin geldiği etkinlik. Ha, Şevruz'un ilk Şevruz'u ilk tanıdığımız etkinlikteki tasarımcı abla geliyor. Öyle diyeyim. Adını şu an hiç hatırlamıyorum maalesef. O gelecek. Ya ona saklayabilirim ya da bir Xiao çekebiliriz kadroya. Çünkü Xianyun'la Xiao galiba iyi bir takım olabilir gibi bir tahminim var. Hani Gaming, Xianyun ve Xiao güzel bir kadro olabilir. Bakın olabilir diyorum çünkü bilmiyorum. Hani deneyen varsa bunu da yorumlarda belirtebilir. Nasıl, güzel oluyor mu olmuyor mu? Yoksa benimki boş hayal mi? Bunları da söyleyebilirsiniz.
Nahide.
急がなくて。
Aslında şuraya biraz gelsene be kral.
風よ。逃げ道はありません。どの目が出るかしら。無我の境地。
Rahatınızı bozmayın gencolar. Önce seni. Sonra da seni yiyeceğim ulan.
見切りました。
Kardeşim kır o zırhı. Bırak o zırhı.
捕まえた。
Ha, zırhın olmadı mı o kadar havalı değildin değil mi?
裁 きの雷。
Gel buraya. Bam. Avcı yerinde Sara ile konuş. Olur. Öncelikle malzemelerimizi toplamayı ihmal etmeyelim. Aslında Sara'yı yapasım gelmedi ya. Ama yemek siparişi. Doğru, yemek siparişi ise hızlıca yaparız.
急がなくてもいいのよ。
Paket servis siparişi. Tabii ama süreyi başlatma. Dur. Hızlıca. Başlat lan süreyi. Galiba şu ikinci adam istiyordu genelde. Şu değil de e, bu ya buydu ya diğeri. Yukarı sanki bu yüz istiyor diye hatırlıyorum hep ama. Ya kim tırmanacak oraya? Şanyonum var abi, zıplayacağım. Heh, bak dedim sana. Aa yok, bunun da değil. Hayret lan, ilk defa en yakınımdaki istiyormuş siparişi. Selam, sipariş vardı. Şimdi Sara'ya verip günlükleri bitirdik. Sonraki diğer iki videoyu hazırlamaya geçebilirim. Bunları yaptıktan hemen sonra. Hop, niye yemek yapmaya geçti benimki? Tamam. İşte ücretin. Kediye niye tar- target attı lan bu?
星とし無事今日の
Kuş ye normalde ondan. Kuş tabi tabi kuş diyedir.
星とし。
Tamam, güzel. Bu adam işimizi görür.
on beş. Atmalık geldi mi? Yok. Tamamdır. Bu videoyu da böyle bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.